Herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim. Bu videomuz bir önceki videomuzun devamı olarak da görülebilir. Bu videomuzda dokuz nokta sıfır versiyona geçiş yapmış olan bütün kullanıcılarımızın dokuz nokta sıfır versiyonlu PlayStation dört cihazlarında nasıl jailbreak işlemi yapabileceğinden bahsedeceğim. Bir önceki videomda da söylediğim gibi bir adet U S B belleğe ihtiyacınız olacak. Gerekli dosyaları videonun açıklama kısmından erişebileceksiniz. İndirme gerçekleştirdikten sonra U S B belleğimize aktaracağımız dosyaları daha sonrasında videonun içerisindeki açıklamalarla birlikte sizlerle birlikte hem ben kırma işlemi gerçekleştireceğim hem de siz dokuz nokta sıfır versiyonda stabil bir şekilde kırma işlemini nasıl gerçekleştireceğinizi görmüş olacaksınız. Kırma işlemine geçmeden önce önce kısa bir bilgi vereyim sizlere. yedi nokta sıfır ve üzeri versiyonlarda, yedi elli beşe kadar olan versiyonlarda kırma işlemi gerçekleşebiliyordu fakat stabil değildi. Stabil olmadığı için de eski versiyona sahip olan arkadaşlar yedi nokta elli beşe geçiş yapmamışlardı ki biz de önermiyorduk zaten. Çünkü cihaz kırılırken sürekli kendini kapatıyordu. Biliyorum ki aranızda bazı arkadaşlar şunu soruyordur. İşte eski versiyona sahibim, dokuz nokta sıfıra geçeyim mi? dokuz nokta sıfır versiyonu gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Zaten videonun içerisinde de siz de göreceksiniz. O yüzden sizlere tavsiyem dokuz nokta sıfıra geçiş yapıp stabil bir şekilde kırma işlemi gerçekleştirmenizdir. Şimdi kırma işlemine geçelim arkadaşlar.
Öncelikle flash diskimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Gördüğünüz gibi flash diskimiz bilgisayarımızda takılı. Videonun açıklama kısmında size bir adet link ekledim arkadaşlar. Bu link üzerinden şu dosyayı indireceksiniz. İndirdikten sonra dosyamıza sağ tıklıyoruz ve buraya ayıkla diyoruz. Şifremiz Ufukca. Bir adet program, bir adet de dosya ayıklamış olması gerekiyor. Öncelikle programımızı kuruyoruz. Evet diyoruz. Kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Programımız kuruldu. Programımızı başlatıyoruz. Flash diskimizin bulunduğu birimi seçiyoruz. Ben de bir tane olduğu için otomatik kendi seçmiş. Yine de teyit edelim. Gördüğünüz gibi flash diskimiz E biriminde. Dosyamızı seçiyoruz. Masa üstünde olduğu için masa üstüne tıklıyoruz ve ekliyoruz. Şimdi burada yapacağımız işlem sadece şu. Şuradaki write butonuna basmak. Evet demek ve buradaki başarılı bir şekilde yazıldı işlemini görmek. Flash diskimiz hazır. Kırma işlemimize geçebiliriz.
Bilgisayardaki işimizi bitirdik arkadaşlar. U S B belleğimiz şu anda hazır. Şimdi ayarlar kısmına dönüyoruz. Cihazımızdaki ağ bağlantısı kısmına geçiyoruz. İnternetimizi açıyoruz. Menüye geri dönüş yapıyoruz ve internet tarayıcımıza giriş yapıyoruz. Buradan Options düğmesine basıyoruz. Ayarlar kısmına geçip çerezleri ve web site verilerini temizliyoruz. Daha sonra geri dönüş yapıyoruz. U R L kısmına giriyoruz ve buraya gördüğünüz gibi karo iki yüz on sekiz nokta i r slash dokuz yüz yazıp ileri diyoruz. Site açıldıktan sonra ön yükleme yapmasını bekliyoruz. Şu kısmın yüzde yüz olması demek bizim ön yüklememizin tamamlanması demektir arkadaşlar. Evet, şu an yüzde yüz oldu zaten. İnternetinizi kapatıp tekrar geri dönün diyor. Şuradan internetimizi kapatıyoruz. Kırma işlemi internet tarayıcısından tekrardan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Goldhen V iki B butonu çıktı. Buna tıklıyoruz. Ve bu aşamada bizden U S B belleği istemesini bekliyoruz. Evet, U S B belleği takmamızı istiyor şu an. Belleğimizi taktık. Sol üst köşede uyarı vermesini bekliyoruz. Uyarıyı verdikten sonra tamam butonuna basıyoruz. Evet, şu anda Goldhen işlemimiz tamamlandı. Buradaki sistem hafızasında yeterli boş alan yok uyarısını aldırmayın arkadaşlar. Direkt P S tuşuna basaraktan ana menüye dönüş yapın. Ve ayarlar kısmına gelin ve en üst sekmede Goldhen'i görebilirsiniz. Bunlar genelde oyun yüklemek için kullanılan ayarlar. Aynı şekilde hard diskiniz veya flash diskiniz varsa onunla da yine bu kısımdan yükleme yapabilirsiniz. Yine eski sistem yükleme de mevcut. En alta indiğinizde Debug Settings var. Buradan yine oyunlarınızı yükleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere dokuz nokta sıfır versiyonunu kırma işlemini nasıl gerçekleştirebileceğinizden bahsettim. Gördüğünüz gibi oyunlarımız hali hazırda yüklü olanlar hemen kilitleri kırıldı ve açıldı. Direkt oyuna başlayıp oynayabiliriz.
Şimdi burada merak edilen sorulardan birkaçını cevaplayayım arkadaşlar. yedi nokta elli beşten dokuz nokta sıfıra direkt geçiş yaptım. Bu yüzden sizlere de dokuz nokta sıfırı öneririm. Çünkü on işlemden en fazla ikisinde hata alıyorsunuz ve sekizinde başarılı bir şekilde kırma işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. beş ve altı versiyonda kırma işlemi gerçekleştiren arkadaşlar geçiş yapmaları kendilerine kalmış. Onlar için herhangi bir şey söylemiyorum. dokuz nokta sıfıra neden geçilmesini tavsiye ediyorum? Çünkü dokuz nokta sıfırda bildiğiniz gibi yeni çıkan bir sürü oyun var. Bu oyunlar yakın süre zarfında birçok web siteden indirilme olasılığına erişilecek. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video daha çekebilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.